4 Kasım 2025 Salı, Hasan Hüseyin Öz, Star Gazetesi. Arka bahçe demişken, geçen hafta Salı günü galat-ı meşhur ABD'nin arka bahçesi Latin Amerika'yı Arjantin seçimleri üzerinden ele almıştım. Bunun bir sebebi var. Gençliğimden beri emperyalizmin en çıplak ve en hoyrat yüzünün örselediği bu coğrafya, bugün yeniden Washington'ın gölgesinde kaynıyor, güç dengeleri bir kez daha değişiyor. Dedik ya, ABD yeni bir tahkim peşinde, şimdiki saha Venezuella. Bahane hazır, yani uyuşturucu. Trump yönetimi hiçbir gerçekliği olmayan bu gerekçeyle "Venezuela'ya müdahale edeceğiz" sözünü sık sık tekrarlıyor. Ama hikayenin aslının başka olduğunu herkes biliyor. Malum Latin Amerika bir asır boyunca Washington'ın stratejik arka planıydı. Monroe Doktrini'nden Nikaragua'daki kontralara, Şili'de Allende'nin devrilmesinden Guatemala'daki United Fruit darbesine kadar uzanan zincir, ABD'nin refleksini açık eder. Bugün aynı refleks yeniden sahnede. Trump'ın emriyle Karayipler'de 10 bin asker, 8 savaş gemisi ve 3 B-52 bombardıman uçağı konuşlanmış durumda. Resmi gerekçe dediğim gibi uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadele. Gerçekte ise hedef Venezuela'nın enerji kaynakları ve bölgedeki Çin etkisi. Venezuela dünyanın en büyük petrol rezervlerine ve Latin Amerika'nın en geniş altınla koltan yataklarına sahip. Bu yüzden tehdit dozu giderek artıyor. Trump geçtiğimiz haftalarda nükleer kapasiteli bombardıman uçaklarını gösteri uçuşuna çıkardı. CIA ülke içinde ölümcül operasyonlar yürütme yetkisi aldı. New York Times bu operasyonların amacının Maduro rejimini istifaya zorlamak olduğunu açıkça yazdı. Üstelik bu tabloya Nobel ödüllü bir darbe figürü eşlik ediyor. ABD destekli sözde muhalefet lideri Maria Corina Machado'nun şu sözleri meselenin özünü anlatıyor. Suudileri unutun, daha fazla petrolümüz var, bütün endüstriyi özelleştireceğiz. Ve devamında Venezuela, Amerikan şirketleri ve çok para kazanacak iyi insanlar için en parlak yatırım fırsatı olacak. Emperyalizmin demokrasi kılığına bürünmüş hali budur işte. Financial Times'ta Washington'ın beklentisinin Amerika'nın şirketlerinin Venezuela enerji piyasasına yeniden girmesi olduğunu açıkça yazdı. Yani mesele uyuşturucu değil, sermaye akışı, enerji kontrolü ve jeopolitik hakimiyet. Bu denklemi büyüten unsur Çin. Pekin son 10 yılda Venezuela'ya 60 milyar doların üzerinde yatırım yaptı. Petrol karşılığı kredi anlaşmaları ve dijital altyapı hatlarıyla Caracas'ı kendi ağına bağladı. 2000'de 12 milyar dolar olan Çin-Latin Amerika ticaret hacmi bugün 500 milyar doları geçti. Aynı dönemde ABD'nin payı %55'ten %29'a düştü. Çin'in bölgeye aktardığı kredilerin toplamı 140 milyar dolar, bunun 60 milyarı Venezuela'ya.
Yani tablo net. Washington'ın arka bahçesi Pekin'in ekonomik hinterlandına dönüşüyor. Trump'ın Venezuela hamlesi bu kaybı durdurma çabasıdır. Arjantin seçimleri Washington'a kısa bir nefes aldırmıştı. Milei'nin zaferi finansal müdahalenin ürünüydü. Venezuela ise aynı denklemin askeri versiyonu. Ne var ki ortak payda açık. ABD artık kendi arka bahçesinde bile üstünlüğünü koruyamıyor.